Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Bay Kayısı. Bugün tekrardan Tigreal'la girdik.
草むらで隠れろだと？勇敢な人はそんなことしない。
Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama umarım kasmaz telefon. Kasarsa işim zor.
奥の屋に
Sesim geliyor değil mi? Yoksa sesim gitti mi?
Geliyor geliyor kardeşim.
Ha. Güvercin fiske attı. Güvercin kim?
Ölmedi be.
今は退き、気を待とう。
He. Güvercin değil de dedim halal güvercin kim? Lan ölmüş adam. Ben adam ölmemiştir diye şey ettim. Ben de öldüm arada. <laughs>
ここで倒れるわけには。
Neyse sıkıntı yok. Bizimki az çok kastı zaten. Sen niye base atıyorsun lan?
栄光の裏にはあまたの血と犠牲がある。
Paquito kim lan? Geldim ben geldim, sıkıntı yok. Boşa beni vursun, hiç sıkıntı yok.
Bu adam neden ölmüyor ya?
Oh, beni vursun dedik de bu kadar da yiyelim demedik.
氷水この熱い血を冷やせない。
Ne haber gençler? Ha? Ben gene öldüm ya. Öyle öyle adamı kastırdım. Hatta çok kötü.
Ben de vallahi böyle Zilong'la şu an çok kötü oynuyorum.
心に光があれば暗闇 は怖くない。
Toparlamam lazım.
Yenge bu funny. Funny gelir çalır gider.
続け、勝利は目の前だ。
Paniği aldın onu.
Ama seninki de açık açık hani
Tamam.
şey gel şimdi ben onu fiske geldi ya benim. Şimdi onu buraya çekmeye çalışacağım. Sen base atma, arkamda dur.
Yanlış yaptım.
Fanny söylesene de ya bize Fanny oynamayı.
闇を消したまえ。
Çok yanlış yaptım. Gerinden de çok yanlış yaptım. Ben kaçıyorum. Sen de kaç diyeceğim. Kaçamazsın. Adamlar içimizden geçti. Fanny bak burada beleş kill var. Girdin aldın aldın. Almadan bir yapamazsın bir şey.
モクネアのために私は戦う。
Fanny niye base atıyor?
Yapıyor gene geliyor mu?
Hepsi yukarıda. Onun için pek sıkıntı yok aslında.
戦争に真の勝者などいない。
Ölmedi bu ya.
Yenge sen ortaya ittir.
Ölmüyor abi.
Orta boşken ortaya ittirirsen daha iyi olur.
身を 守ることが騎士の責務。
Geri kaç. Yenge orta koridoru ittirsen. Aynen sen oraya git. Sesim kötü geliyordur büyük ihtimal var ya. Telefon kasma.
Bak ya o kadar vuruyorum gene ölmüyor adam. Öl gari be.
Benim kaçmam lazım. Ya ultimi yemedi. Kendi ultisini açtı, benimkinden kaçtı ya. Bizim Fanny kaç kill aldı? Adam 7 kill de gidiyor. 2 kill de bizden bir şey almış.
犠牲ばかりの戦いなど勝利しても意味がない。
Ben çok geç başlayacağım oyuna da.
Benimki de öyle görünüyor. Çünkü daha ayazı dahi çıkmamış durumdayım. Yani gerisini sen düşün abi. Alışıldık değil ya. Ben normalde Tigreal'da bu kadar çok yanlış yapmam diye hatırlıyorum ama.
Bu karaktere bir şey olmuş ya. Normalde benim bildiğim bu karakter bu kadar vurmaz.
İçimden geçtiler ya. Ben niye bu kadar çok öldüm? Benim harbiden bir kendime gelmem lazım.
Ben 7 kere öldüm.
Ben de 5 kere öldüm. Açık açık adamlara kastırıyoruz ya.
ライトボーンの騎士は決してひひるまない。前進あるのみ。
Yenge bana doğru gel. Yukarı doğru gel. Yenge gel, yenge gel.
Oynayacak bu ibne. Bana girdiği için sıkıntı yok. Gir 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 gir.
Lan niye kimse girmiyor? Yenge cansın. Yenge alırsın. Kanka bir şey diyeceğim.
それこそ本当の英雄だ。
Kimse senin o kötü bir oynayış sergilediğini söylemedi ki. Ona benzer bir imada dahi bulunmadı. Niye ki de bir kötü oyuncuyum diye şey yapıyorsun? Yenge ultin hazırsa benle gel diyeceğim.
Allah Allah Allah.
Bizimki öldü.
Öldük ya.
Baykuşlar konuşamaz. Yok tamam. Vazgeçtim, ben sana bir şey anlatmaya çalışmışım.
Bana çok kötü oynuyorum ya.
Kaçtı elimizden ya.
Oğlum adama kötü oynayayım falan değil de. Gaza gelsin artık. Vallahi oynamayı bilmiyorum ya. <laughs> Çok kötü.
戦争に真 の勝者などいない。
Ben gene öldüm ya. Karşı takım iyi oynuyor ve ben...
Yok abi bu karakter durmuyor. Benim alamadım.
Odette Franco yapalım mı diyeceğim de Franco bende yok. Aslında şey olduğu için sıkıntı olmaz galiba. Geliyorum, dayanın. Ultim de var.
Klasik zaten ya. Bu maç kötü geçti ha. Hı, atma bunu bak sakın.
Yenge arkamdan gelin.
闇を消したまえ。犠牲ばかりの
Lan sal da bir kilo alayım da.
Ben öldüm.
ここで倒れるわけには。
Salın bunu salın. Bir kilo alayım. Ay anasını. <laughs> Bir kilo alamadık ya.
Oğlum az önce o Fanny'nin içinden mi geçti? Bana mı öyle geldi?
İçinden geçti. Sen doğru görmüşsün.
Adam bu nasıl bir kasmadır? Bence direkt şöyle yapalım. Uğraşmayalım. Verin bitsin gitsin. <laughs> Kaç kere?
İnşallah ne verdi?
Tamam. Alamayız. Hadi.
身を守ることは騎士の責務だ。
Bak giriyorum. Fanny bak gireceğim, ultiyi kullanacağım, tutacağım. Hareket dahi ediyorum.
Yok kanka.
Edemiyorum öyle diyeyim. Digi'yi gördükten sonra zaten belli oldu.
Bunları böyle.
Ben öbür el bir kahraman deneyeceğim. Hiç denemedim.
栄光の裏には、あまたの血と犠牲がある。
Boşa geri kaç geri kaç.
心に光があれば、暗闇は怖くない。
Ne yapıyorsun kanka Allah'ını seversen. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatacağım. Hemen öbür maçta görüşürüz.